Günaydın kıymetli arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz limon kabuklarını soydum. iki adet limon. Bir parmak uzunluğunda, bakınız işaret parmağımızın uzunluğunda veyahut e, bu baş parmağımızın kalınlığında bir taze zencefilimiz var. Siz biraz daha küçük parça olarak bunu kullanabilirsiniz. Maksimum bir parmak olması gerekiyor. Şimdi Süheyla sen bunlarla ne yapacaksın diye düşünenler var. Sabah uyandık, sularımızı içtik. İlaveten de bu suyumuzu hazırlayacağız. İnşallah katı meyve sıkacağını ben tercih ettim. İsteyenler bunu normal limon sıkacağından ilave edebilir. Hamzacığım biraz yavaş olur musun? Böyle uzaktan tut bakayım. Evet, bunu da ekledik. Zencefilimizi sadece bunu ekliyorum. Şimdi de çalıştıralım. Suyumuz hazır. Poz yapalım. Şimdi bu suyumuzu artık içebiliriz. Şu an biraz fazla gelmiş olabilir. Mutlaka bu suyumuzu bir litrelik suyun içerisine karıştırarak içelim. Çünkü gerçekten çok koyu ve keskin bir tadı var. Suyla inşallah karıştıracağım. Katı meyve sıkacağı olmayanlar tavsiyemdir. Bunu ne yapabilirler? Zencefilimizi akşamdan rendeleyip on dakika maksimum kaynatabilirler ve sabaha kadar demlemeye bırakabilirler. Arkadaşlar ben bunun üzerine su ilave ettim. Geri kalanını da içeceğim inşallah. Kahvaltımı yapmadan önce bu suyumun bitmiş olması gerekiyor. Şimdi katı meyve sıkacağı olmayanlar bu zencefilimizi rendeleyip e, akşamdan e, çay olarak kaynatabilirler. Maksimum sekiz on dakika bunu orta ateşte ağzı kapalı bir şekilde kaynatıyoruz. Sabaha kadar da dinlendiriyoruz. Ve dinlenmiş olan zencefil çayımızın üzerine iki adet limonumuzu katıyoruz. Ee, istediğiniz e, baharatları, nane yaprakları vesaire detoks suyu tarzı tatlandırabilirsiniz. Lezzet üzerine lezzet katabilirsiniz. Çünkü zencefil bilenleriniz biliyor, çok acı bir tadı var. Yani mümkün mertebede bal katmayalım. Ve bunu daha çok meyve ve sebze karışımıyla tatlandırabiliriz. Limon gayet güzel uyuşuyor zencefil ile. Gerçekten çok keskin bir tadı var. Bunu gerçekten zorlananlar olursa bu az önceki göstermiş olduğum porsiyonu, yani şu kadar yarım baş parmak ve bir adet limon ile başlayabilirler. Kronik hasta olanlar ise mutlaka büyük bir baş parmak ve iki adet limonla bu kürü inşallah devam ettirsinler. Ee, zorlananlar da varsa ise inşallah bana özelden ulaşabilirler. Şifalar olsun inşallah.